Herkese merhaba arkadaşlar. Akümüzün kış bakımını yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Az kaldı fullenmek üzere. Burada radyatörümüz de var. Büyük radyatör. Ama ona ihtiyacımız yok şu an. Bu gayet yeterli. Büyük radyatörü ne zaman kullanıyoruz? Eğer ki bu e, iki diş ya da bir diş kalsaydı, e, bu çünkü dört amperlik bir ürün. Şöyle dört amperlik bir ürün. E, benim de aküm elli beş amper olduğu için on iki saatten fazla süre kalması gerekiyordu ki e, şarj edebilsin. Ama benim zaten aküm dört diş. E, bundan dolayı dört amper yeterli. E, büyük radyatörüm yirmi amper. O yirmi amperle şarj ediyor. Yani full boş bile olsa ortalama iki iki buçuk saatte elli beş amperlik bir aküyü e, fulllemiş olur. Ama bu tabi akıllı. Yani bunun e, çok daha sağlıklı oluyor bunda. Ancak e, ben bir hata yaptım. Yani dört amper değil de bunun on ya da on beş amperini almak lazım. Ya da yirmi yirmi beş amperlikleri de satılıyor. E, pahalı bir ürün diye işin açıkçası almamıştım. E, şimdi en azından test ettim, gördüm. Nasıl çalıştığını, nasıl çalışma prensibini bil-, biliyorum. Bundan sonraki ürün, e, yani alacak olsam ki herhalde alacağım. E, on beş amperini ya da yirmi amperini alacağım bunun. Veya da yirmi beş amperini. Çünkü gerçekten, e, içerisindeki çip sayesinde hem aküleri tanıyabiliyor, hem yüzde kaç şarj olduğunu tanıyabiliyor, hem de doğru akımla doğru şekilde şarj ediyor. Kış bakımı da var. Kış bakım modu da var burada. Buradan modlarını değiştiriyorsunuz. Kış bakım modu var. İsterseniz yirmi dört saat şarjda kalabiliyor. O süre ufak ufak kılcal kılcal, bu adı aklıma gelmedi şu an ama, e, o şekilde şarj ediyor. O yüzden gayet güzel ve sağlıklı. E, sizlerin de bir tane alıp aracınızda bulunmanızı, e, tavsiye ederim.